Merhaba arkadaşlar, Python derslerine hoş geldiniz. Bugünkü dersimizde bu modüllerle ilgili bir örnek yapacağız ve bu örnek bence güzel bir örnek olacak. E, bu örnek örnekte arkadaşlar, bu programda üç tane fotoğraf indireceğiz internetten. E, o yüzden de ben dersten önce üç tane fotoğraf seçtim. E, tabii siz bu fotoğrafları şu anda göremiyorsunuz, bilmiyorsunuz. Ancak birazdan yazacağımız program sayesinde biz bu fotoğrafları e, bulunduğumuz dizine indireceğiz arkadaşlar ve internetten e, bunları indirebileceğiz. E, bunun için de bir modül kullanacağız. Ve bu modülümüzün ismi de arkadaşlar bizim import urllib ve request modülü arkadaşlar. E, bunu sadece bir örnek olarak bu derste yapıyorum. İleride bu e, modülü daha detaylı bir şekilde anlatmayı düşünüyorum zaten. E, ancak şu anda e, biz modül örneği olarak bunu yapmamız gayet güzel olacak diye düşünüyorum. Şimdi arkadaşlar üç tane U R L'miz var. Biz bu üç tane U R L'yi isterseniz ilk başta bir listeye atayalım. Mesela bunun adı da ne olsun? U R L listesi olsun ve her bir döngüde, her bir for döngüsünde biz bir fotoğrafı indirelim arkadaşlar. Şimdi bu listeyi U R L bir, U R L iki ve U R L üç diye dolduruyorum. Gördüğünüz gibi U R L listemiz oluşmuş oldu. Şimdi arkadaşlar ben bu urllib request kütüphanesinin modülünün içinden bir tane fonksiyon seçeceğim ve o fonksiyon bizim internetten dosya, internetten resim indirmemize yardımcı olacak. Şimdi U R L bir için, U R L iki için ve U R L üç için ben bir for döngüsü oluşturuyorum arkadaşlar. For U R L diyelim in U R L listesi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar her bir döngüde e, bu U R L U R L'lerimiz e, inecektir arkadaşlar. Şimdi e, bunu nasıl yapacağız? U R L lib'in içindeki arkadaşlar request'in içindeki U R L retrieve fonksiyonumuz var. Bu iki tane parametre alıyor. Birinci parametremiz U R L'miz. İkinci parametre de biz bu resmi e, hangi adla kaydetmek istiyoruz. Şimdi arkadaşlar biz bu adlar e, her bir döngüde karışmasın diye bir tane ben e, değişken tutacağım. Bu değişken de say değişken olacak. E, her bir döngüde mesela resim bir, resim iki ve resim, resim üç olarak e, ortaya çıkacak. E, bunların isimleri arkadaşlar. Bu yüzden de say diye bir e, değişken tanımlıyorum ve her döngüde ben bu değişkeni artıracağım. Şimdi bu iki tane parametre alıyor demiştik. İlkinde U R L, ikincisinde e, kaydedeceğimiz isim. Şimdi burada e, buraya ilk parametreye U R L'mizi yazmamız gerekiyor. Daha sonra ikinci parametremiz de şey olsun, e, resim olsun. Ve hangi resim? Bu ilk resim olduğu için artı str say diyorum arkadaşlar. Yani burada e, bir resim bir olacak. Ve şimdi de e, bizim uzantısını söylememiz gerekiyor ki Python e, bu dosyayı açabilsin. Yoksa söylemezsek e, bu dosyayı açamayacak arkadaşlar. Uzantısını da J P G yaptık ve bu şekilde biz fonksiyonumuzu çağırdık. Ve her döngünün sonunda da bu say değişkenimizi artırdık arkadaşlar. Şimdi bu for döngüsü E, ne yapacak? E, her bir döngüde e, bir tane resmi indirecek ve bulunduğumuz dizine resim bir, resim iki ve resim üç olarak bu dosyaları, bu e, resimleri indirecek arkadaşlar. İsterseniz hemen görelim bunu. Run modül örneği diyorum. Şu anda indirme işlemi yapılıyor arkadaşlar ve evet, gördüğünüz gibi şu anda indirme işlemi bitti ve üç tane resmimiz de indirilmiş oldu. Şimdi bu resimlere bakacak olursak resim bir bu şekildeymiş, resim iki bu şekildeymiş ve resim üç bu şekildeymiş arkadaşlar. Ben bunları U R L'leri e, alarak, internetten bularak arkadaşlar bunları bu şekilde indirdim ve resim bir, resim iki ve resim üç olarak isimleri de farklı oldu. Çünkü her bir döngüde ben bu say değişkenini artırıyorum. İşte modüller bu şekilde kullanılabiliyor. Yani siz e, eğer internetten bir resim çekmek istiyorsanız e, yeni bir en baştan bir şey yazacaktınız bunun için. E, belki bu fonksiyonu bu fonksiyonu tekrar tekrar yazacaktınız ve bu çok e, zor bir fonksiyon belki de. E, bazı yazılamayan fonksiyonlar olabilir. Ancak bizim için yazılmış fonksiyonlar var. Hazır gelen fonksiyonlar var. E, muhtemelen bu da zaten sizde var. Çünkü Python üçü indirdik ve bunlar hazır olarak geldi. Siz arkadaşlar bu şekilde bu U R L'leri alarak değişik böyle e, fotoğraflar indirebilirsiniz bulunduğunuz dizine e, ya da başka bir dizine indirebilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde internetten e, veri almak bu şekilde oluyor. E, burada e, internetten resmi çekerken e, biraz bekledik burada gördüğünüz gibi. Çünkü internetten, internet hızınıza bağlı olarak internetten e, resim çekmek, e, dosya çekmek değişebiliyor. iki üç saniye kadar bekledik. Daha sonra bu resimlerimiz göründü. İşte arkadaşlar modüller bu şekilde kullanılabiliyor. Zaten bu modülü dersin en başına demiştim. İleride detaylıca anlatmayı düşünüyorum. Çünkü zevkli bir modül bence. Mesela ileride şey yapabiliriz. Google'ın Google'ın direkt kaynak kodunu görebiliriz arkadaşlar. Direkt sayfasının H T M L kodunu görebiliriz. Ve bunu bir dosyaya yazdırabiliriz. Yine bu da urllib kütüphanesiyle oluyor. E, bu kütüphaneleri kullanarak bunları yapabiliyoruz. İleride hiç merak etmeyin. İleride çok güzel şeyler, çok güzel örnekler göreceğiz. E, siz kanalı takip etmeye devam edin arkadaşlar. Elimden geldiği kadar e, dersi, ders videoları koymaya çalışıyorum zaten. E, bir sonraki dersimizde görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. İyi günler diliyorum.